Eğer bu videoyu görüyorsan bu yirmi dört saatlik mesajın. Bakalım bu yirmi dört saatte ne duyman lazım, seni neler bekliyor, ne olacak? Okey, okey. Hashtag yok, sana ait olanları al, sana ait olmayanları bırak. Sana olmak zorunda değil, zorlama. Bazen bir şeyler çok iyi gidiyor bile olsa bitmesi gerekebilir ve bitmesine izin vermen gerekebilir. İlginç bayağı. Yani çok başarılı olduğun bir şeyi, çok güzel giden, dengeli giden bir şeyi bırakman gerekmesiyle ilgili bugünün mesajı. Bundan daha farklı bir şey yapman gerekiyor ve bunu da anca şu ana kadar yaptıklarını bırakarak bulabileceksin. Bir şeylerden vazgeçerek, bir şeyleri geride bırakarak bulabileceksin. Belki istifa falan etmen gerekebilir, yani öyle bir şey hissettiriyor bana. Evet. Tırnak içinde söyleyeceğim, yani güvencede hissediyorsun diye iyi hissediyorsun anlamına gelmiyor hayatta maalesef. Hani yaptığın şey kağıt üstünde iyi, seni iyi hissettiriyor çünkü güvende hissediyorsun <laughs> diye da mutlu olacaksın anlamına gelmez. Bence hani bunun ne kadar hızlı farkına varırsan o kadar hızlı bırakabilirsin ve kendine daha uyumlu yaşamak için olan o ilk adımı daha önce atabilirsin. Yani tabii ki bunu bir acele et ve hadi hadi yap gibi demiyorum. Ee, herkesin zamanlaması farklı ama bence senin zamanın geldiği için hani bunu duyma zamanın ve bununla ilgili bir şeyleri bitirme, bir yerden gitme, ayrılma zamanın geldiği için şu anda bunu dinliyorsun benden. Ee, önündeki her adımı bilmek zorunda değilsin. Belli bir belirsizlik de var burada ama hani bir de devamlı iki, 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 üç, üç falan gördüm. Belki böyle zaten hizalı olduğunu, zaten doğru bir yolda, senin için doğru yolda olduğunu hissettiren işaretler alıyor olabilirsin. Çok fazla böyle sayıları görüyor olabilirsin mesela bu ara gibi. Ya da senin için doğru hissettiren neyse o işaret. Belki tüy görüyorsun. Her şey olabilir. O yüklediğimiz anlamla da anlamlanan bir şey çünkü. Önemli olan hani zaten bu enerjide, bu hizada kalıp burada durabilmek belki de. Belki o istifayı verdiğin anda falan hani çok iyi hissetmeyeceksin. Çünkü inanılmaz bir belirsizlik havuzunun içine atlıyor olacaksın. Ama burası da çok güzel ve burada fark edeceğin şeyler de var. Alışıksın bütün adımlarının bilinir olmasına. Çünkü şu ana kadar o şekilde ilerlettin hayatını. Ama hayat